Ne yapıyorsun?
Ay saçmalama ya.
Bir besmele çek önce.
Haydi abi,
Bismillahirrahmanirrahim de başlayalım.
Ya giyindim ben. Işıklar kapanacak diye mi giyindim?
Ya ben ama söz verdim.
Neye söz verdin?
Başım dönmeye başladı.
Ya dur bir sakin arkadaşlar.
Gözde, ben hiç korkmuyorum. Gözde.
Ne korkmuyorsun oğlum? Sen bu içerik nasıl bir şey biliyor musun sen?
Ben korkmuyorum. Ben Gözde'yi sakinleştirmeye geldim buraya.
Felaket bir şey geliyor.
Felaket bir şey geliyor mu?
Şaka şaka.
Senin ağzına sıçarım artık.
Neye sıçacaksın? Ağzıma sıçacaksın sıçmış.
Ne?
Hayır yani.
Yepyeni bir korku bölümüne, paranormal videoları tepki bölümümüze öncelikle hoş geldiniz efendim. Şimdi sevgili dostlar.
Bir de ya yer değişelim mi? Çok yakınım ben.
Değişelim.
Gerçekten çok korkacaksınız.
Tabii tabii.
Öyle bir bölüm. Nedenini söyleyeyim mi? Gözde hep böyle izlerken videoyu hep şöyle bir serzenişte bulunur. Salak mısınız? Niye o terk edilmiş yere giriyorsunuz? Aptal gitsene diyorsun ya. Bugünkü konumuz terk edilmiş yerlere girerek başlarına inli cinli şeyler gelen insanların videoları abi. Sırf bunun üzerine bir video.
Ya ben hep diliyorum ki her <clears throat> sene doğum günümde mum üflerken Burki'ye cin çarpsın, <laughs> cin dürsün diye istiyorum.
İnli cinli.
Bu sessizde bu arada. Öyle değil mi?
Mikrofon işareti o mikrofon.
Ses, he tamam.
Sen dur ya. <laughs> Abi sen bir şeyler yapacaksın. Tamam çok kıpraşma, şey yapma, oynama tamam mı? Kulaklıkla.
Tamam.
Ağaçtan sonra mezarlık falan demişler herhalde. İki büyük bir ağaç dedi bak şunları.
Neden mezarlığa gitmişler gece?
Anlatılana göre doğru mezarlıktayız şu anda.
O zaman mezarlık burada bir yerde olacak ya. Sağ taraf ya sol taraf ya karşımıza çıkacak.
Bana sağ taraf gibi geldi abi. Ne?
Ama bir şey.
Yardım edin mi?
Bu videoların şu piksel piksel olması beni tilt ediyor ya.
Yardım edin diye bir ses.
Sana vurabilirim ha. Haberin olsun.
Oha. Etmeyelim.
Abi.
Etmeyelim abi. Bismillah, tövbe estağfurullah.
Diri diri gömdüler, yardım edin. Yardım edin ya oğlum.
Bu ne ya?
China.
Nerede kadın?
Bir anda çıkacak mı?
Giriş nerede? Giriş nerede? Giriş nerede? Abla. Ablacığım sen iyi misin?
Yardım edin.
Bu ne ya?
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Biraz,
Ya Burak sen de nasıl beni sakinleştireceksin
biraz stres oldum.
Ay ter bastı.
Biraz sırtım gerilmeye başladı.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Burası ne mezarlığı abi?
Bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Neden eşeliyordu ki? Bir şey Aa, dikkat ettiniz mi? Bak diğer mezarları bir göster abi. Hepsinde taş var değil mi?
Tek taş.
Kimin olduğu belli. Burada hiçbir şey yok.
Yardım edin! Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu ya? Ne oluyor ya? O ne be? Kadın havada mı?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Burak gel gel, çıkışa gel, çıkışa gel.
Ya.
Bismillah bak sessizliğin ardından kesin bir şey patlar.
Evet.
Ne yapıyor kadın ya?
Allah yardım etsin bu arada bu gerçekse yani travmayı atlatamamış kadıncağız demek ki.
Gel Yasin gel. Tek başına durma orada gel. Gel.
Bu ne ya?
Tövbe estağfurullah.
Ver abi bana.
Neydi bu?
Evet. Oğlumu diyor.
Ya umarım gerçek değildir bu arada. Umarım şakadır yani. Çok acı bir şey çünkü.
Bu arada bu gerçekse, öyle bir kadın varsa Allah yardımcısı olsun.
Ha. Evet.
Gerçekten belli ki hani oğlumu diri diri gömmüşler diyor. Travmayı atlatamamış yani genç biri Vefat eden.
Evet. Gecede mezarında oğlum gibi bir durum var.
Yani kafayı yersin bu arada yani Allah korusun.
Allah yardımcısı olsun. Peki-
Allah kimsenin başına vermesin evlat acısı.
Kadın gerçekten kadın değilse?
Burak'ın şu biz yeterince korkmayıp Burak'ın sorular sorarak bizi daha çok korkutmaya çalışması.
Kadın ne olabilir Burak? Ha, biraz beyin fırtınası, biraz da beyin fırtınası.
Ruhani bir varlık.
Ne kadın hayalet mi? Kadın kot ceket giymiş bir hayalet mi?
Kot ceket mi giyiyorduk? <laughs> Allah acil şifa versin ablamıza diyelim evet.
Yani.
Ama ürkütücüydü.
Hoş değil.
Evet ve çok şey bağırıyor, içten bağırıyor.
Duramam da evet yani o yüzden zaten <coughs> oyun gibi gelmedi. Çünkü ağlayışlar, yakarışlar çok gerçek yani kontrolsüz.
Videonun zaten kadının gözüktüğü kısımlarda bazı filtreler atmışlar.
Bilmiyorum çok, çok bakış açısı var aslında.
Orada büyük ihtimal korku unsuru olarak değil kadının yüzü gözükmesin diye onu atmışlar.
Aa, evet, fark ettim onu.
Kadın yüzünü zaten hiç göstermiyoruz. Arkadaşlar birkaç tane kuralımız var bugün özel. Bir, kulaklığı çıkartmak yasak. Ne kadar korkarsan kork. Gözlerini kaçırmak yasak. Ekrana bakmak zorundasın.
Yaparsam ne yapacaksın?
<laughs> Ya bir şey yapamam da yapma lütfen yani. Rica olarak tabii. Bu biraz şey gibi oldu. Bununla ilgili ben sana şöyle bir açıklama yapayım. Şimdi bir grup arkadaş ormana gidiyor. Ormanda bir tane arkadaşları kayboluyor. Bunlar da arkadaşları ararken terk edilmiş bir ev buluyorlar ormanın içinde. Ve onun içine giderek kameraları araştırıyorlar. Hazır mıyız?
Arkadaşlarını terk edilmiş bir evin içinde arıyorlar. Ormanın içinde.
Evet.
Anladım canım.
Where is he?
Duydun mu?
Ha.
Ben vuracağım sana.
Vurma. Ben de refleks olarak şöyle.
<laughs> Yapma sakın.
Bu sessizlik hayra alamet alamet değil.
O ne be? Benim beynim bir şeyler ekliyor videoya bence.
I hear him. I hear him. I hear you. Josh!
Niye yüzünü öyle yapıyorsun? Bakmayayım mı?
Elini çeker misin?
Bağırma! Bismillahirrahmanirrahim.
O ne be? El izleri var.
Nutkum tutuldu şu an.
Diğeri de mi gitti? Abla tek mi kaldı? Altımı sıçarım ki orada. Ne var o ne?
Ne yaşandı?
Ay çok kötü bu arada.
Değil mi?
Aa, çok şey oldum ha. Ay beynim şey oldu.
Uf, yüreğim sıkıldı.
Çok şey. Allah korusun.
İnanmasan olmaz ya.
Gerçekten. Bu inanıyor. Kusacağım kız.
Gözler midesi bulandı.
Ama çok korkunç değil mi ya? Bir insan hareket etmeden duvara bakıyor olması. Deneyelim.
Niye duruyor?
Sen hayatında hiç şöyle bir şey gör mesela. Arkadaşın evine gelmişsin, arkadaşın böyle duruyor.
İyi de video çekiyorlar yani, duramaz mı? <laughs> Korkunç bu arada. <laughs> Tamam geri gel, geri gel. <laughs> Videodan iyi de gerçekte ya karşılaşmak istemiyorum.
Sen stüdyoya giriyorsun mesela. Tamam ben böyleyim.
Abi çok kötü Burak. Burak! <laughs> Aren. <laughs> Burak ya. Gerçekten Burak paranormal videosu çekiyor şu anda ve hiç hoş bir durum değil. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gitmişsin ve arkadaşın yok. Arıyorsun arıyorsun, ev var yani. Onun içinde olabilir sonuçta değil mi? Girmez misin?
Girmem.
Benim arkadaşım kayboldu burada mı diye o kafayla gireceksin yani.
Ama mesela orada...
Şimdi şey desem çok saçma olur. O anda muhakkak polisi yakınlarını araman lazım gibi bir şey söylemeyeceğim yani.
Ararım polisi, geçmiş olsun.
Çüş.
Birkaç filmde falan daha böyle bir görmüşlüğüm var.
Kız niye o kadar bağırıyor ya?
Ona bir şeyler mi musallat oluyor acaba?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Şimdi ben size doğruyu söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu bir filmden.
Tamam.
Görüntü. Filmimizin adı Blair Cadısı. Çok meşhur bir filmdir.
Biliyorum ben Blair Cadısı'nı.
Evet, 99 yapımı.
Ki ben korku filmi bilmem. Biliyorum.
Bir kilise. Sen git yıllardır içine girilmemiş kiliseye gir abi.
Neden ya? Neden ya?
Işık da yok.
Niçin?
Almış eline göt kadar fener. Onunla aydınlatabildiği kadar geziyor abi. Felaket. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Just made me way into this creepy.
Tek başına mı girmiş bir geri zekalı?
Creepy looking church.
O ne lan?
Got the ceiling.
Kilisede ne işin var ya? Bu bir şey işi de kötü mesela. Sadece bir yeri yuvarlak için alıyor ya.
Place is massive.
O biraz korkutucu hissettiriyor bana.
Görüyor musun?
Bir şey var evet. Ne o?
I thought I could see a pair of eyes then.
Orada bir şey var. Anons.
I've got to watch out for these holes in the floor right here.
Bu sesler korkutucu ama.
<coughs> Falling through. What is this?
Ne?
What the hell?
Ne olacak? Ne çıkacak? Çok mu korkacağım?
That scared me. But there's quite a lot of pigeons in here.
Ha, şey diyor.
Oh wow, check that over there.
Korkan yani ne bekliyor buraya giderken?
Başıma ağrı girdi.
Just think people would have been christened here once.
Bir şey var orada. Ses var orada.
What the hell?
Köpek sesi.
O ne? Bu kuş değil ki. Kuş sesi, bu ses korkutucu.
Ya ciyak ciyak ses çıkıyor. Hangi güvercin böyle ses çıkarıyor ya? Bebek ağlama sesi gibi bir şey var. Korkarım. Ne var orada? Sağda bir şey mi var? Ağlama sesi bu. Bok güvercin.
Hello?
Kapı kapanıyor.
Hello?
Hayır ya. Bu adamın sesi korkutucu. Beni korkutuyor bu adamın sesi.
Görüyor musun? Gördün mü sen?
Geliyor.
Gördün mü Burak? Nasıl görmüyorsun?
<laughs> Var mı orada? Var.
Oh my god! Ya oradan ya, kimse kusura bakmasın da. Ki ne işi var abi yani gece gece?
Aa.
Gerçek mi? Önüne çıkarsa ne yapacağız? Ha, çıkmadı.
Bitti ya. Bu kadar.
Nefesimi tutmuşum biraz.
Acaba halüsinasyon mu?
Yok ya.
Etkilenmedim çok.
Çok fazla etkilenmedim.
Evet. Eskisi gibi korkunç video değildi.
Sen illa sonda böyle bir bağıran bir şey çıksın istiyorsun.
Ha, öyle olunca çok geriliyorum.
Abi çok kötü ya gerçekten. Yani ben var ya iliklerimi kadar hissettim şu an o korkuyu.
Hani aniden bir şey çıkmayacaktı?
Kime göre ani ya?
Size göre ani miydi? Bence gayet aniydi yani.
Bir daha aynı sahneyi bir izletebilir miyim? Ne kadar ani olduğunu sadece gör diye ben hani...
Bana gayet ani geldi.
Çok mu ani şu an bu? <laughs> Adam resmen slow motion'da feneri çevirmiş ya.
Bana izlerken ani geldi.
Sen buna nasıl çığlık attın abi?
Bu adam çok korkak bir adam. Neden gitmiş mesela buraya?
Geri zekalı.
Hayır, korkak yani.
Evet evet.
Yani dalga geçmeye de gitmiyor.
Ben korkan mesela, niye izliyorsan belki zorla yaptırılıyor ona da.
Ben gitmem.
Onların da bir burağı var belki.
Of!
Melina, köpek sesi dedin ya.
Önce bir uğulama duydum.
Ha, o kadın ağlama sesi aslında.
Aa.
Kilisede bence tam düğün yapacakları gün aile düşmanları kiliseyi kundakladı. Bu kadın da o yangında yandı.
Papaz.
Kocası da kaçtı gitti ve kadını hiçbir şekilde üzülmedi, yas tutmadı. Kadın da gelinliğiyle o günden beri kocasının geleceği günü ve evleneceği günü bekliyor. Evet.
Abi çok garip işte, ölmüş.
Saçma.
Demek ki orada ruhu kalmış onun.
Yüzüğümü beğendin mi?
Bayağı güzel.
Onun demek ki ruhu kalmış orada, dua ediyor hala eski kilisede.
Ama silah olarak da kullanılabilir yani.
Kim bilir başına neler geldi de. Pederin kızı mıydı?
Ellesene.
Pederin bilmem neyi miydi?
Oha.
Aşırı sert.
Gitmiş orada kafasına da tülbent gibi bir şey geçmiş.
Ha.
Belki de Müslüman anasını satayım, dadanmış kiliseye.
Gerizekalı hala konuşuyor.
Hı.
Gördünüz mü? Beyaz kıyafetle.
Gördük gördük, Allah rahmet eylesin.
<laughs> Gözlerinin silah yüzünü konuşuyorduk biz.
Ölmüş.
Ağlıyor bir de. Ağlama sesini duydunuz mu siz orada net?
Duyduk.
Evet.
Aha.
It's a pigeon. Evet.
Yapıyor.
Ama döndüğünde ağlamıyordu.
Ağlıyordu.
Evet.
Ağlıyordu. Allah korusun evinizde akşam uyurken dışarıdan bir ağlama sesi falan duysanız.
<laughs> Salak ya.
Abi niye gülüyorsun? Ciddi konular bunlar lütfen ya.
Akşam sen de kalmış.
Ya sen ne yapacaksın? Bıçaklayacak mısın beni? Ne? Korkutacak mı kız beni? Ne yapacaksın?
Samara yapacak
Böyle duracağım.
Tövbe estağfurullah, altıma sıçarım vallahi.
saçlarını önden alacak böyle.
Alırım Ceko'yu çıkarım giderim yani evden.
<laughs> Jack'ı da elimde düşünsene, böyle böyle seviyorum.
Allah korusun. Şimdi geçiyoruz terk edilmiş bir fabrika videosuna. Fabrikanın işte Amerika'daki bu eski kabilelerden kişilerin mezarlıkları üzerine kurulduğu söyleniyor.
Fabrika kurulma aşamasında da bir sürü sıkıntı çıktığı söyleniyor. Gidenlerin de başına kötü şeyler geldiği söyleniyor.
Now the whole story behind this is they built it near the river, and it's rumored that there was ancient Indian burial sites here. This place has been cursed. There's been numerous mysterious, crazy deaths that's happened here. Shh.
Deli dürtmüş gibi gece gece ya.
What is that?
Dude, that sounds like it's coming against that wall.
Jumpscare. Jumpscare. Korkmayacağım ki. Korkmayacağım ki.
Yani
Hello?
Duyuyor musun?
Duyuyorum. Ne oluyor ki? Bir şey mi oluyor? Aa, güp güp sesler geliyor. Vallahi fark etmemişim.
Bir şey gelecek.
I'm gonna get out from right at the edge of that.
Bayağı büyük ayaklı bir şey olması lazım gelenin.
Something's coming this way.
Ne oluyor?
Ses yaklaşıyor.
It's getting closer.
Yukarıda mı?
It is getting closer.
Bu ne?
Yukarıdan biri vuruyor.
They are.
Oo, koşar adım geliyorlar. Burkito.
There's gotta be more.
Bir anda pow diye çıkacak.
Koşuyor ha.
Man, this is creepy, Tim.
Abi niye giriyorsunuz buralara ya?
Guys, we're gonna get out of here. I think it's time to wrap it up. I don't know what kind of danger we're in. I'm pretty sure someone's here, and I do not know what their intentions are, nor do I want to find out what their intentions.
Hayır.
Dude, that come from over here.
Ya hayır ama bak o böyle şeyler yoktu.
Holy shit, get out of here. God, God.
Ne o? Ne gördüm ben? Kedi vardı bence. <laughs> Kedi gibi değil miydi? Siyah küçük bir şey vardı. Kedi miydi?
Şuram şöyle bir tüylerim diken diken oldu. Yalan yok.
Sağ yanak mı sadece?
Evet.
Hı.
Neden sağ yanak?
Ne bileyim. Sol niye olmadı?
Bilmem.
Mezarlığın üstüne sen git fabrikayı kur.
Mezarın üstüne de inşaat da yapmazsınız ya bu arada yani.
Evet, Bravo.
Gerçekten.
Her şey para değil abi bu hayatta.
Buradan aynen fabrikatörlere sesleniyorum.
İlk defa bir paranormal bölümün fabrikatörü sesleniyor. Buyurun lütfen. <laughs> Bir de neyin üstüne ev falan kur denir ya?
Yatır.
Ha, yatır. Yatırın üstüne falan denir mesela. O da aynı mantık. Hiç inanıyor musun mesela böyle?
Ha, köpek sesiymiş. Aklım çıktı var ya. Evet.
Yanıp sönüyor, şarjı bitiyor.
Duydunuz mu?
Duydum da
Oğlum öndeki record'un yanıp sönüyor.
Bir dur, aynı anda her şeye konsantre ol, dışarıdan ses geldi.
Tamam olabilir.
Allah'ım ya.
Dışarıdan ses gel. Wow.
Sizden bir istirham olacak sevgili izleyicilerimizden.
Gözde'nin bölümlerini atlayarak izlemeyin. <laughs> Herkes atlıyormuş benim biliyor musun?
Saçmalama ya.
Yorumlara gidip şey yazsınlar.
Vallahi.
Şimdi biz paranormal bölümler artık şey yapıyoruz ya, kamptaki korkunç olaylar, terk edilmiş yerlerdeki.
Gözde olmasın, evet.
Bize abi Instagram DM'den link atın. Korku videoları.
Ha bir de Gözde videolarda olmasın yazarlar.
Korku videoları. Ya da korku evine gidelim.
Bir de ama korkutmaz onlar.
Aa.
Çoluk çocuk işi ya.
Nasıl yani?
Öyle yapacağımızda direkt biz böyle inni cinli bir yere gidelim.
Onu diyor, korku evine gidelim diyor ya.
Ev, korku evi o oyun mu?
Hayır. Baya böyle Türkiye'de böyle bir yer varsa biz gidelim diyor diye.
Ha. Ben...
Gidin. <laughs> Allah'ım yarabbim, manyak mıdır nedir?
Bu arada gelebilirim ha.
Oğlum çok ilginç bir deneyim
Saçmalama ya.
Gelebilirim.
olmaz mı?
Mesela ben olsam senin yanında, ben bir daha bu adamın yanında uyumam.
Bir geliyorum ellerim ters. Bir geliyorum ellerim ters.
Ben bir daha zinhar bunun yanına yatmam yani. Hayır, ben selam vermem.
Ayaklarım ters duruyor.
Sporda gözle gözle gelecek. İçinde ne oldu belli değil.
Allah'ım.
Sporda tek elle 300 kilo kaldırıyor.
Adrenalin istemiyorum. Ben sakin, dümdüz bir hayatım olsun istiyorum artık.
Gerçekten mi?
Evet, dümdüz bir hayat istiyorum ben. Adrenalin istemiyorum.
Hiç ya bungee jumping de mi yok?
O olabilir. Onu merak ediyorum birazcık.